Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sizler için sağlık, huzur, mutluluk ve bol bereketli bir yaşam diliyorum. Bugün sizlerle çok güzel, çok şık bir model yapacağız. Modelimiz kolay, biraz ajurlu bir model. Modelim için ben elimde kalan ipleri değerlendiriyorum. Bu Nako Elite Baby'nin bir ipi. Şişlerim üç buçuk numara, ilmek kat sayım üç ve üçün katları artı iki ilmekten oluşuyor. Ben modelimi anlatabileceğim kadar ilmek yapıp geleceğim arkadaşlar. Evet, modeli anlatabileceğim kadar e, ilmek yaptım arkadaşlar. Burada üç model üzerinden anlatacağım. E, şurada hemen bir sıra ters öreyim. Altta lastik yapmayacağım için altı boş kalmasın. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bunlar benim için çok önemli destekler arkadaşlar. Ve de zaten ücretsiz. Şöyle bir sıra modele dahil değil. Bu altı boş kalmasın diye yapıyorum arkadaşlar. Şimdi modelimin birinci sıra ön yüzdeyim. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmek arttırıyorum. Önümde üç tane ilmeğim var. Bu iki tanesini biraz şöyle bollaştırıyorum. Soldan girdim ikisine birlikte sağ şişimi örmeden aldım. Bir tane düz ilmek ördüm ve bu örmeden aldığım iki ilmeği alıp ördüğüm ilmeğin boynundan geçirdim. Burada iki ilmeğim oldu. Şimdi arttırıyorum. Tekrar önümdeki iki tane ilmeği biraz bollaştırıp sollarından girip sağ şişimi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Örmeden aldığım bu iki ilmeği sol şişimle alıp ördüğüm ilmeğin boynundan geçirdim. Bir ilmek arttırdım. Son üç ilmeğim kaldı. İki ilmeği biraz bollaştırıyorum. İkisine birden soldan girip şöyle burgu yapıp sağ şişime aldım. Bir tane düz örüyorum ve bu aldığım iki ilmeği sol şişimle alıp öndeki ilmeğin boynundan geçirdim. Bir tane ilmek arttırdım. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Modeli birinci sıra ön yüzde tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde bir tane arttırılmış ilmek var. Onu bir tane ters ördüm. Burada bir tane ters ilmeğim var. Onu tersten girdim, bir ilmek çıkardım, bir arttırıp aynı ilmekten batıp bir ilmek daha çıkardım. Bir ilmekten üç ilmek elde ettim. Şimdi burada arttırılmış bir ilmeğim vardı. Bir tane ters örüyorum. İlmeğimi çıkarmıyorum. İpi karşı, karşı tarafı alıp bir tane de düz ilmek örüyorum. Yani bu artırdığım ilmekten de iki tane ilmek elde ettim.
Tekrar ipi kendimden tarafa alıyorum. Bir tane ters ilmeğim var. Ondan bir ters ilmek çıkardım. Bir arttırıyorum. Aynı ilmekten bir ters ilmek daha çıkarıyorum. İpim kendimden tarafta. Bu arttırdığım ilmeğe battım. Bir tane ters ilmek çıkardım. İpi karşı tarafa alıp aynı ilmekten bir tane de düz ilmek çıkardım. İpi kendimden tarafa alıyorum. Ters ilmeğimden bir ters ilmek çıkardım. Bir arttırdım. Aynı ilmekten bir ters ilmek daha çıkardım. Son kenardaki arttırdığım ilmeği bir tane ters örüyorum. Bir tane de kenar ilmeğimi ters aldım. Modeli ikinci sıra arka yüzde tamamladım. Burada dikkat etmemiz gereken şey, e, kenar ilmeğinden sonraki arttırılmış ilmekten bir ters ilmek çıkarıyorum. Aralarda artırılmış ilmekten iki ilmek çıkarıyorum. Son çıkışta da bir tane ilmek çıkarıyorum. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden şöyle örmeden aldım. Önümde dört tane ilmek var. İlk iki tanesini bollaştırdım. Soldan giriyorum. Bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir ilmek arttırdım. Önümde şöyle üç tane ilmeğim var. Yine aynı işlemi yapacağım. Biraz bunları bollaştırdım. Soldan şişimi takıp örmeden sağ şişimi aldım. Bir tane düz ilmek ördüm. Ve bu iki tane aldığım ilmeği alıp ördüğüm ilmeğin boynundan geçirdim. Ve burada yine üç tane ilmek elde ettim. Aynı şekilde önümde dört tane ilmek var. İki tanesini çok hafif şöyle bollaştırıp ikisine birden soldan girip bir düz ilmek çıkardım. Bir arttırdım. Önümdeki iki tane ilmeği biraz bollaştırıyorum. Solundan girip sağ şişime örmeden aldım. Bir tane ilmeği düz ördüm ve önümdeki iki ilmeği sol şişimle alıp öndeki ilmeğin boynundan geçirdim. Yine burada üç ilmeğim oldu. Aynı şekilde buraya da bunu uygulayacağım. Önümdeki iki tane ilmeği biraz bollaştırıyorum. Sollarından ikisini birden girdim. Bir düz ilmek çıkardım. Bir ilmek arttırdım. Önümde son üç ilmeğim var. İkisini şöyle bollaştırıp sollarından girdim. Örmeden sağ şişime aldım. Bir tane düz ördüm ve örmeden aldığım iki tane ilmeği aldım, ördüm ilmeğin boynundan geçirdim. Yine üç tane ilmek elde ettim. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modeli üçüncü sıra ön yüzde tamamladım. Modelimin dördüncü sıra arka yüzündeyim.
Modelimin dördüncü sıra arka yüzünde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi önümde bir ters, bir arttırılmış, iki ters, bir arttırılmış, iki ters, bir arttırılmış ilmeklerim var. Ters olan ilmeğimden bir tane ters ilmek çıkarıyorum. Burada artırılmış ilmeğim var. Bir tane ilmek arttırdım ve bunu da bakın arka, yani ön taraftan doğru böyle arkasından doğru batıp örmeden sağ şişime aldım. İpi kendimden tarafı aldım. Ters olarak bir, iki tane ilmeğim var. Onları ördüm. Yine burada artırılmış ilmeğime geldim. Yine bunu ilmeğin ipin altından bir ilmek arttırdım ve onu da dıştan içeriye doğru bu şekilde aldım. İpi kendimden tarafı alıyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Bir tane ilmek arttırdım. Bu arttırılmış ilmeğimi de aynı şekilde alıyorum örmeden. İpi kendimden tarafa alıp bir tane ters ilmeğim var. Onu örüyorum ve kenar ilmeğimi de ters aldım. Modelin dördüncü sıra arka yüzünde bu şekilde sıramı tamamladım. Modelimin beşinci sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Modelimiz altı sıradan oluşuyor arkadaşlar. Bu beşinci sırası. Burada bir tane düz ördüm. Gördüğünüz gibi iki tane ilmek arttırmıştık burada. Yine aynı şekilde ilmeğimi arttıracağım. Böyle altından doluyorum. Bunun da böyle yine dışından içeriye doğru aldım örmeden. Arada düz olan iki ilmeğim var. Onları düz örüyorum. Yine bir tane arttırdım. Dıştan doğru bu arttırdığım ilmekleri yine örmeden aldım. İki tane düz örüyorum. Bir tane yine bu şekilde arttırdım ve örmeden aldığım ilmekleri de dıştan içeriye doğru aldım. Bir tane düz ilmeğim var. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Modelimin altıncı sıra ve son sırasına geldim. Burada modelimin altıncı sırası ve son sırasındayım. İlk ilmeği örmeden aldım. Artık modelimi bitiriyorum. Ters olan ilmeğimi ters ördüm. Burada üç, böyle üç tane arttırılmış ilmeğim var. Hepsinin yönü aynı şekilde duruyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Onların da dıştan içeriye doğru batıp yani ters olarak hepsini birlikte bir tane ters ilmeğe düşürüyorum. Arada iki ters ilmeğim var. Onları da yine ters örüyorum. Bu üçlü aldığım, örmeden aldığım ilmekleri de yine tersten hepsini birlikte bir kere de alıyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Artırdığım ilmekleri de tersten alıyorum. Ve ters ilmeğimi alıp kenar ilmeğimi de ters aldım. Modelimi bir kere kurmuş oldum arkadaşlar. Modelimin anlaşılabilmesi için ikinci modeli de kurmam gerekecek. Böyle zincirleme falan giden bir model bu. Böyle e, uzadıkça, yani büyüdükçe modelimiz zincirlenmiş gibi görünecek. Zaten büyük bir parçada göstereceğim.
Burada şimdi ilk sırada ne yaptıysak aynısını yaparak devam edeceğiz. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar e, geriye alarak ilk sırada ne yaptıysak e, altıncı sıradan sonra aynı şekilde yapmaya devam edebiliriz. Modelim daha büyük bir parçada bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi şöyle zincirleme zincirleme gidiyor. Modelim hırka, yelek, kazak ne isterseniz yapabileceğiniz bir model. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın. Beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli. Dediğim gibi anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar başa alarak her altı sırayı tekrar izleye izleye bu şekilde modelinizi büyütebilirsiniz. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.